Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğrencilerim, Açık Öğretim Fakültesi İlahiyat Ön Lisans Arapça 1 ve Arapça 1 kitabının 31. sayfasını işleyeceğiz. Konumuz sülasi fiiller. Sülasi, üçlü, kök harfi üç harf olan, yani üç harften oluşan fiillere biz sülasi fiiller diyoruz. El ef'alü sülasiyetü, sülasi fiiller. Arapçada fiiller en az üç harften oluşmaktadır. Üç harf deyince cin min değil ha. Yani üç harfli anlamında sülasi kavramını kullanıyoruz. Arkadaşlar üstüne ekleme falan yapılırsa işte rubai, humasi şeklinde gidiyor. Eğer ekleme yapılmışsa biz buna sülasi mezid, yani kökü üç harfli olan fiile eklenmiş anlamına gelen sülasi mezid fiil deniyor. Sülasi fiile harf eklenerek elde edilmiş fiillere biz sülasi mezid diyoruz. Eğer hiç eklenmemişse, yani kök halindeyse o fiile biz sülasi mücerret diye herhangi bir ek harf yok anlamına gelen mücerret kelimesini kullanarak ne yapıyoruz? Sülasi mücerret diyoruz arkadaşlar. Şimdi biz bu üç harfin ne yapalım? İlk harflerini sembolleştirelim. Şurada mesela fi'lün, f, ayın, lam. Bunu unutmayalım. Biz üçlü fiillerin, sülasi fiillerin ilk harfine faül fiil, ortadaki harfine aynül fiil, sondaki harfine lamül fiil diyoruz. Anlamı ne? Fiilin fa'sı, fiil kelimesinin f'si, birinci harf. Ortadaki harf ise fiilin ayn harfi, şu. Bu da fiilin lamı.
Fiilin fası, fiilin aynı, fiilin lamı. Faül fiil, aynül fiil, lamül fiil. Birinci harf, ikinci harf, üçüncü harf. Gördüğümüz gibi sülasi, üçlü. Bu kavramlar da burada anlatılmış uzun uzadıya. Faül fiil, fiil kelimesinin fası şurası. Evet. Örnek arkadaşlar, örnek verelim. Şeribe, içti fiilini ele alalım. Ş birinci harf, R ikinci harf, B üçüncü harf. Bakın üçlü harf. Biz bu Ş harfine faül fiil, R harfine aynül fiil, B harfine de lamül fiil diyoruz. Burada anlatılanlar bunlar. Başka bir örnek ketebe. Örneğin ketebe ele alalım arkadaşlar. K birinci harf, özür dilerim. K birinci harf, T ikinci harf, B üçüncü harf. Gördüğümüz gibi bu fiil üçlü fiil, sülasi fiil. Birinci harfine faül fiil, özür dilerim faül fiil, ikinci harfine, ortadaki harfe aynül fiil, üçüncü son harfe ise lamül fiil diyoruz. Bunları öğrenelim çünkü önümüzdeki videolarda, önümüzdeki derslerde faül fiil veya aynül fiil dediğimiz zaman bunların hangi harf olduğunu biliniz. Bu ölçüdür arkadaşlar. Vezin. Neymiş? Vezin, ölçü. Ölçümüz bu. 1, 2, 3 harfli faül fiil, aynül fiil ve lamül fiil. Yine arkadaşlar burada geçip de benim görmediğim bir yer olmuşsa atladığım bana söylersiniz. Ben de tekrar videoyu yenilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.